Ya bu konuyu hiç anlamıyorum. Oklar falan kesişiyor.
Ok değil onlar. Vektör.
Ya neyse işte. Bu buradan gelmiş, bu şu taraftan birleşiyorlar falan filan. Ya ne zorları var? Kendi yollarına gitseler ya.
O taraftan gelen bir şey yok Suzan Hanım. Bakın, tekrar anlatıyorum. Bunlar bir noktaya uygulanan kuvvetler. Mesela ben sizi bu taraftan çekiyorum. Başka biri de diğer taraftan çekiyor.
Mesela Kerime Hanım.
Evet. Kerime Hanım. Ne, ne, ne anlatıyordum ben?
Kerime Hanım'la beni beraber iki taraftan çekiştiriyordunuz. Ben seviyorum. Hayır, ben daha çok seviyorum Suzi'yi diye.
Lütfen dersi kaynatmayalım.
Ay, Kerime Hanım da hep böyle der. Dersi kaynatmayalım arkadaşlar.
Öyle mi der? Ne kadar ateşli. Ateşli. Ha! Ateşte kaynar. De- ders değil, su. Su yüz derecede ateşte kaynar.
Merhaba. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Biz de şimdi sizin ateşinizden... Aa, yani suyun ateşinden sizden bahsediyorduk yani.
Bu pastayı size aldım. Vakit ayırıp çocuklarla ilgilendiğiniz için.
Aman efendim ne demek? Ben ne yaptım? Albayımız ve Levent Üsteğmenimiz ön ayak oldu. Pasta onların hakkı.
Olur mu? Siz de çok uğraştınız.
Eh, madem öyle o zaman alayım. E, siz de oturup bizimle çalışmaz mıydınız?
Kay şöyle kay. Bölmeyeyim.
Ne demek? Tam da vektörleri çalışıyorduk.
Ay en sevdiğim konudur. Momentuma geldiniz mi peki?
Aa, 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 aşk olsun. Sizi beklemeden geçer miyiz hiç momentuma?
Çok naziksiniz.
Neli bu pasta?
Frambuazlı.
Hmm. Boğazlayalım o zaman. <laughs>
Bunlar ne?
Asker cüzdanı. Boyunlarına asıyorlar.
Freeback gibi bir şey ha? İlginçmiş. Bunların daha güzel desenlisini yapıp yeni bir moda yaratmak lazım.
Oo, bakıyorum moda işine iyice sardın.
Liseyi bitirir bitirmez hemen stilistik kurslarına gideceğim.
Baban ne diyor bu işe?
Stilistik neymiş? Adam gibi bir işin olsun diyor. Ona kalsa ya öğretmen olacağım ya doktor.
Merhaba hanımlar. Kolay gelsin.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İşinizi bölüyorum ama Suzi'nin fizik öğretmeni bana bir kitap sormuştu. Eğer mümkünse.
Tabii tabii. Yarın veririm.
Çok sevinirim. Ee, akşama iftara geliyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Gelmez miyiz? Hatta keşke biz de yardım edebilsek yemeklerin yapılmasına.
Olsun neyse. Görüşürüz o zaman.
Bye.
Bye.
Ne iş? Asteğmen senin öğretmenle işi pişiriyor ha?
Ay hiçbir halt yemez onlar. Şu gönderdiği kitaba bak. Atom bilgisi. <laughs> Bu ne ya?
Ee, bilimsel aşk yaşıyorlar demek ki. Belki onların dilinde romantik bir mesaj yerine geçiyordur bu kelimeler.
Mesaj mı?
Ne hatlar karıştırıyorsun yine Suzi?
Kitabın içine Asteğmen'in ağzına ufak mesaj yazacağım. Hem onlara yardım dokunacak bir mesaj hem de bana.
Ah Suzi ah, akıllanmayacaksın sen.
Yazın.
Hocam, Kerim Asteğmen bunu size yolladı.
Ah, teşekkür ettiğimi iletirsin.
Tabii hocam. Ee, şey, içinde bir de not var galiba.
Ah, not mu? O, okumadın umarım.
Yok hocam, okur muyum hiç? <laughs>
Merhaba Kerime Hanım. Sizinle tekrar görüşmeyi, oturup uzun uzun konuşmayı çok istiyorum. Ancak notları düşük olduğu için bütün boş zamanım Suzan'ı ders çalıştırmakla geçiyor. Keşke Suzan'ın fizik notu bu kadar düşük olmasaydı da ben de onu ders çalıştırmakla uğraşmasaydım. O zaman sizinle daha sık görüşebilirdik. Sevgilerimle Kerim.
Fotoğrafınızı çekebilir miyim?
Tabii abla.
Tabii buyurun. Çekiyorum.
Şunları da alın. Böyle baştan sağma temizlik yaparsanız tabii olmaz. Şu hale bak. Bak, bak, bak ben buradan görüyorum. Bak, toplasanıza şu çöpleri. Heh. Ee, böyle. Heh.
Kolay gelsin.
Sağ olun Fatoş Hanım.
Ya bak bana Fatoş Hanım deme artık. Bak ben sana Kerim Bey diyor muyum?
Evet doğru. Haklısınız. Ne bileyim, Fato demek sanki saygısızlık olurmuş gibi geliyor.
Geliyor.
Lafımı tekrar etme.
Hayır komutanım. Tertip geliyor. Gelirse haber verin demiştiniz ya.
Hani? Allah tertip.
Aa, kaçmayın.
Aa, tutun şunu. Tutsanıza be.
Kaçmayın, bir şey yapmaz.
Aa, tutsana. Ana Allah, nasıl kaçmayayım?
Kaçmayın, bir şey yapmaz.
Nasıl bir şey yok? Oyun yapıyor da işte. Ben <laughs> korktuğumdan değil.
Korkmayın.
Hoş köpekçik. <laughs> Aa, aa. Tut, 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 tut. Bırakın beni. Heh.
Merhaba.
Çok güzel.
Merhaba Kerim Bey.
Yaklaştım. Aa, merhaba Kerime Hanım.
Sizinle konuşmaya gelmiştim şu not konusunda, kitabın arasındaki. Ama müsait değilseniz.
Aa, aa, vallahi biraz meşgulüm. Aman bu şekli bozmayın. Gördüğünüz gibi askerlerle çalışıyoruz. <laughs>
Gerçi önemliydi. Benim de size söylemek istediklerim vardı.
Önemli değil canım. Başka zaman artık. <laughs> Sakın ayrılmayın.
E, önemli değil mi? Ben önemli olduğunu düşünmüştüm. Pardon.
Asıl benden pardon. Sonra görüşürüz artık. Bizim devam etmemiz gerekiyor. Havlama. Havlama. Askeri mahkemeye vereceğim seni. Kurşuna dizdireceğim. Devletin asteğmenine saldırmak neymiş görsün. Det, hoş, det. Havlama. Det.